Sefa'nın Tavukları kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün üç Kasım itibarıyla ataksımız gurk olmaya heveslenmiş. Göğsün altındaki kılları yolmuş. Şöyle gözüküyorsa kıllarını da göstereyim. Göğüs altı kıllarını yolmuş ve gurk yatmaya hevesleniyor. Tabi artık bu saatten sonra çıkacak civcivleri büyütemeyeceğimiz için biz onu soğutma işlemini alacağız. Eğer altından yumurtaları aldıktan sonra hala yatmada ısrar ederse onu iki üç gün ayrı bir yerde tutacağız. Ve böylece o iki üç günlük süre zarfında soğuma işlemi gerçekleşecek. Tabi bu mevsimde gurk yatırmak e, olabilir. Yeri olan, büyütebileceğini düşünen, sıcaklığı sağlayabilecek olanlar varsa aslında gurk yatırabilir ama bizim yerimiz buna müsait değil ve yatırsak bile civcivlerin çıkması Kasım'ın sonuna doğru denk geleceği için artık havaların iyice soğumuş olacağı bir dönem ve çıkan civcivlerin yaşama ihtimali çok çok düşük olacak. Bu sebepten dolayı biz ataksımızın altındaki yumurtaları şimdi alacağız ve ataksımızı eğer ısrarcı olursa, ki yerli tavuklar ısrarcı oluyor. Daha benim hiç ataksım doğru düzgün gurk olmamıştı. Ee, yani böyle ilk defa bir ataksın böyle bir gurk olma durumunda olduğunu görüyorum o atakslarımın içerisinde. Eğer ısrarcı olursa yerliler gibi soğumazsa hemen, ki yerliler bayağı soğutması uzun sürdü. Yani soğutuyorum. iki üç gün geçiyor. iki üç gün ayrı yerde tutuyorum. Hayvan bir hafta yatmıyor. Ondan sonra tekrardan tekrar bir bakmışım yine gurk olmuş. Yine tekrar soğutma işlemini alıyorum. Şimdi ataksın altını, altındaki yumurtaları alacağım. Ben bugün yumurta topluyordum. Yumurta toplamaya geldim. Aslında iki gündür yumurtalar toplamıyordum. Yumurta toplamaya geldim. Ataks yumurtluyor diye beklerken altındaki yumurtaları alınca baktım e, gurk önüne tüyleri biriktirmiş, yolmuş. Göğüs, göğüs altının tüylerini şöyle göstereyim. Göğüs altındaki tüyleri yolmuş önüne ve yumurtaları ısıtmak için bunu yapıyor. Daha iyi ısıtmak için. Şimdi ben yumurtaları alacağım. Bakalım.
Bugün yumurta topluyorduk. Yani iki günlük yumurta toplamadığım için bugün yumurtaları topluyordum. Şöyle topladığım yumurtaları da göstermiş olayım. Saydıydım ama şu an itibariyle ataksın durumundan dolayı sayıyı unuttum ama elli ikiyi bulmuştum. Evet bak şu an altındaki tüyleri full görebilirsiniz. Göğüs tüylerini. Daha göğsünün altında göstereyim. Şu birkaç tane yumurta kaldı, onları da alayım. Dur kızım. Evet, altındaki yumurtaları da alayım. Ha. Dur kızım. Gel bakalım. Dur, ısırma. Bakın gurk olduğunu, şu göğüs altını, şurasının tüylerini yolmuş. Yani şu göğüs altını, şuranın tüylerini yolmuş ki yumurtaları daha rahat ısıtabilmesi için buraları boşaltmış tüylerini yuvanın içerisine şu şekilde, böylece yumurtaları daha iyi ısıtacak. Isınma o şeyini, imkanı daha iyi sağlamış olacak. Ama biz ataksımızı, bu kızımızı, ilk defa gurk olan bir ataksımızı soğutacağız. Tabii şöyle şey de gösterelim. Dün yemliklerin üstüne şu alanı yaptım. Böyle ki yemliklerimizin üzerine hayvanların pislikleri döküldüğü için bu borumuzun içi, bu yemliğimizin içerisi hayvanların pisliğinden dolayı kullanılmıyordu. Aynı şekilde diğer yemliğimizin üzerine de diğer tahtayı uzatma yaptım, ek yaptım. O yemliğimiz de pisliklerinden dolayı tarın altında olduğu için pis oluyordu. Ondan dolayı onu da aynı şekilde uzatma yaparak büyütmüş olduk. Kümesimiz hala kireçli. Kireçli olduğu için hala çok aşırı toz var. Hele de sabah açtığımız zaman tavuklar çıkacağında uçuştukları için çok fazla toz oluyor. Ama bu tozun pire, bitler için iyi olduğunu, en azından tavuklarda şu an için eskisi kadar böyle e, kaşınma, böyle kanat altlarını falan ısırma, bitler yakalamak için uğraşma durumlarını görmemiş olduk yani. Evet, ataksımız şu an bakınıyor. Hatta dur yaklaşayım ben ataksıma. Evet, burada lohman burunlarımız, güzel kızlarımız. Evet, bakın burada şu an bakınıyor yumurtalar altından gittiği için. Evet fıstık, sen seni soğutacağız. Bak, ısırıyor. Seni soğutacağız ki çıkan yavruları yazık öldürmeyelim yani. Şöyle yumurtalarımızı alalım.
Bu iki günlük yumurtamız. İki günlük hasılatımız yani. Kızlarımızın. Şöyle dışarıya doğru da çıkalım ve dışarıdaki güzellerimizi de şöyle göstermiş olalım. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Civcivlerimizden geriye bir bu kaldı. Geçenlerde ilk başlarda, hatta ilk video çekerken gösterdiğim sarı civcivim de öldü. Bir bu kaldı. Bir de annesinin arkasına duran kül rengindeki kaldı. Onun haricinde civcivim ufak son çıkan civcivlerimden hiç geriye kalmadı. Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Tavuklarımıza ne kadar bakarsak o kadar verim alacağımızı, o kadar tavuklarımızın yumurtlayacağını unutmuyoruz. Onları strese sokmadan yemlerini, sularını vererek ve böyle topraklarını, bulundukları yerleri biraz kazarak onların parazit yani bitlerden kurtulmalarını sağlayarak tavuklarımızın yumurta verimini de artırmış oluruz. Sadece yem de olmuyor yani. Sadece yem yemekle hayvan yumurtlayacak diye bir şey yok. Hayvanın stresten uzak durması, yine bitlerden, özellikle bitlerden belirli ölçüde arınmış olması gerekiyor ki o verimi sağlamış olsun. Bizim de iki günlük hasılatımız yaklaşık altmış civarında yumurta bugün itibariyle almış olduk. Çok şükür. Herkese hayırlı günler diliyorum.